Fenerbahçe'de son stoper adayı Leonardo Bonucci. Haberi Bonucci'nin hemşerisi Fabrizio Romano duyurdu. Goal Italia transferdeki tek engelin Union Berlin'in bonservis talebi olduğunu açıkladı. Fenerbahçe oyuncuyla anlaşmaya vardı. Bonucci de kulüp ve bonservisini eline almak için görüşme halinde. Peki Bonucci'nin performansı ne durumda? otuz altı yaşındaki isim efsanesi olduğu Juventus'tan davalık olarak ayrıldı geçtiğimiz sezon sonunda. Amerika kampında kadro dışı bırakılan savunmacı itibar ve imaj zedelenmesine maruz kaldığı için Juventus'a dava açmıştı. Transferin son günü imza attığı Union Berlin ise zorlu bir dönemeçte. Küme yükseldikten sonra adım adım tırmanan Union, geçtiğimiz yıl ligde dördüncü olup Şampiyonlar Ligi vizesi almıştı. Bu sezonsa ligde on beşinci sıradalar. Teknik direktörleri gönderildi. Bonucci de bu süreçte yedisi lig, üçü Şampiyonlar Ligi toplamda on maça çıktı. Sadece dört karşılaşmada doksan dakika oynadı. otuz altı yaşındaki Bonucci'nin bir form düşüşü yaşadığı gerçek. Ancak İtalyan savunmacı sezon başı kampını kaçırdığı için de formdan uzaklaşmıştı ve sağlığı yerinde. Fenerbahçe'de savunmadaki toparlayıcı unsur olarak takımı daha da diri bir hale getirebilir.